Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Sizlerin niyetine kahvemi içtim, kapattım. Bakalım bugün de fincanımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Açalım bakalım fincanımızı, tabağımızı kenarıya çekelim. Şöyle içini sizlere bir göstereyim ben ve bırakayım fincanımızı. Evet, şurada arkadaşlar iki kişi şöyle fincanın iç kısmına doğru kafa kafaya vermiş. Görüyor musunuz? Bakın. İki kafa bir olmuş adeta. Bakın bir konuda birleşmiş. Çizseniz olmaz dediğim net bir resim çıkmış. İki kişi bir konuda birleşmiş ve toplu bir para görünüyor. Bakın çok net. Şurada iki kişi birleşmiş ve toplu bir para. Ortak bir düşüncede birleşmiş görüyorum. İki kişi kafa kafaya verip bir karar alıyorsunuz. Görüşme yapıyorsunuz. Ortak bir karara varıyorsunuz. Netleşme olacak. Adında soyadında E, K, M, T harfleri görünüyor. E, Bu kişi esmer tenli, uzun boylu görünüyor. Kazancı yüksek ve güzel olacak bir şey, bir işe birlikte adım atıyorsunuz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet, e, oturmuş birisi sizin için şurada dua ediyor arkadaşlar. Bakın ellerini açmış, sizin için dua ediyor. E, adeta öyle bir resim çıkmış. E, bir olayın pişmanlığını, yaptığı bir hatanın sizinle birleş e, pişmanlığını yaşıyor. Yani size karşı yaptığı bir hatanın, bir olayın pişmanlığını yaşıyor bu kişi. Ee, sizinle birleşmek için, tekrar bir araya gelmek için dua ediyor. Bu kişinin adında soyadında İ, M, T harfleri var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir zarara uğrayacağınızı maddi olarak, parasal anlamda e, buğday tenli uzun boylu adında soyadında bugün bol harf çıkmış arkadaşlar. Bazen bol simge çıkıyor, belli olmuyor sembol. E, Ne demiştik? Buğday tenli uzun boylu adında soyadında A, R, T harfleri var. Dikkat edin, bir zarara uğrayacaksınız parasal anlamda. Bu kişi size para konusunda dolandırabilir arkadaşlar. Açıkçası dikkat edin. Temkinli olun. Bir erkek görünüyor arkadaşlar. Evet, buğday tenli uzun boylu. A, R, T harfleri olan söylemiştik. Evet, devam edelim. beş gün içerisinde adında soyadında İ, T harfleri olan demiştim. Bugün harfler yoğun çıkmış. Bir kişiyle toplu bir para sözleşmesi yapacağınızı görüyorum. Ee, şurada arkadaşlar bakın dibinde İ harfi, şöyle hı, İ harfi ve para, toplu bir para. Ve şurada da el sıkışmalar var üstündeki kişi, görüyor musunuz? Heh. Ee, bir telefon trafiği var ve el sıkışmalar var, buluşma. Ee, toplu büyük bir para sözleşmesi yapacağınızı görüyorum. İş, miras olabilir. Siz uyanlar alın, genel kolektif bir açılım. Ee, yalnız bu anlaşma arkadaşlar ters çıkmış, olmuyor. Bu kişi son anda vazgeçiyor, bilginiz olsun. Evet, ailenizden bir erkek, şöyle söyleyeyim.
Babanız ya da yakın çevrenizden birisi, bakın arkadaşlar hastanede yatıyor görünüyor çıkmış. Bakın üstünde de şurada ciğer çıkmış, solunum yolları çıkmış. Çok net çıkmış ama biraz silik gölgeli görünmüyor sanırım oradan. Evet, şöyle. Evet. Ee, e, hastanede yattığını duyacaksınız. Evet arkadaşlar. E, dağlık bir yola bu kişinin yanına gideceksiniz. E, adında soyadında C, T, Ç de olabilir arkadaşlar çıkmış. Ciğer solunum yolları ile ilgili bir hastalığı görünüyor. Hastanede tedavi görecek ya da görüyor. Çıkmış, bunun haberini alıp beş gün içerisinde gideceksiniz arkadaşlar. Evet. Ee, geçmiş olsun. Allah'ım Rabbim şifalar versin diyelim arkadaşlar. Adında soyadında İ, M harfleri olan beyaz tenli kısa boylu bir akrabanız ya da arkadaşınız hamile olduğun haberini verecek sizlere. Uzun zamandır beklemiş, çok seviniyorsunuz. Rabbim sağlıklı kucağına almak nasip etsin. Uzun ömürler versin diyelim çocuğunu. Evet. Üst makamlarda bir bey, bir kişinin desteği yardımı ile yükselme yaşayacak olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ya da sınav sonucu bekleyenler çok güzel sonuçlar alıyor. Beklediğinizden çok daha güzel. Kalem ve koltuk. Bakın arkadaşlar kalem. İki uçlu kalem hatta. Beklediğinizden daha iyi. Bakın o kadar net çıkmış ya. Ve yüksek mevkide oturan, bakın bayağı yüksek mevkide oturan bir kişi. Gördünüz mü? Çizseniz olmaz dediğim e, görüntülerden, resimlerden birisi. E, beklediğinizden çok daha iyi. Ya mevki olarak bu kişinin desteğiyle yükseliyorsunuz. Statü olarak ya da beklediğinizden çok daha iyi bir sınav sonucu alıyorsunuz arkadaşlar. Kurs olabilir, eğitim, okul olabilir. Uyanları alın. Genel kolektif açılım birkaç anlamlı versiyonunu söylüyorum. Bir de beklediğiniz bir mahkeme sonucu var. Birli vadeler çıkmış. Ayın biri, bir hafta sonra on biri, yirmi biri gibi yanında gülen yüz çıkmış. E, yüzünüzü güldürecek çok istediğiniz sonuç geliyor. Arkadaşlar gözünüz aydın. Bana da yorumlarda yazın. Okuyorum. Benimle de paylaşın arkadaşlar. Evet. <coughs> Evet, uzun, eğimli. Bakın arkadaşlar şöyle uzun, eğimli, zikzaklı hatta yollar çıkmış. E, dağlık bir yola ya siz gidiyorsunuz ya da oradan e, size misafirler geliyor. Sanırım yılbaşı kutlaması için bir araya gelmek için plan yapmışsınız dostlar. iki bin yirmi dört inşallah sizlere, hepimize sağlık, bolluk ve bereket, bol para, mutluluk, huzur getirsin. Güzel olan ne varsa getirsin kısacası arkadaşlar. Amin diyelim. Yorumlarda da amin yazın. Dualarımızı Rabbim kabul etsin arkadaşlar. Siz de katılın. Evet, hepimiz için birlikte birbirimize dua edelim. Evet.
Aklınızdaki kişiyle aranızda şehir ya da ülke mesafesi var. Ancak uzak da olsanız ayrılığınızın devam ettiği bu süreçte sizi aklından hiç çıkarmamış görünüyor arkadaşlar. Önümüzdeki bir hafta içerisinde sizi e, gizli saklı izleyeceğini söyleyebilirim. Ama adım atmayacak görünüyor. Bu kişinin adında soyadında A, P, Z harfleri var. Geçmişiyle, geçmişte pardon, yaptığı bir şey ortaya çıkmış. Bu nedenle bir anda karşınıza çıkamayacak izleniyor, görünüyor arkadaşlar. Hatasını biliyor yani. Biraz zaman vermiş size gelmek için kısacası. Evet, devam edelim. Aranıza giren üçüncü kişiler nedeniyle stabil olmayan gitgelli bir ilişki yaşamış olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ne kadar gayret gösterseniz de partneriniz biraz bencillik yapmış maalesef arkadaşlar. Karakter olarak zor bir yapısı var. Siz her şeyin farkındasınız. Kararlı duruşunuzdan vazgeçmemiş, sabretmiş ve ilahi adaleti beklemişsiniz dostlarım. E, bu süre içerisinde, bu zamana kadar, yani bugüne kadar hatta aklınızdaki kişi e, ikinizin ilişkisine sonradan dahil olan üçüncü kişi ile yollarını ayırmaya karar vermiş. Aklı başına gelmiş diyelim. Altılı vadelerde görünüyor. Ayın altısı altı hafta sonra ya da ayın on altısı gibi uyanları alın. İç içe üç tane altı rakamı çıkmış arkadaşlar. O yüzden öyle söyledim. üç altılı vadeler diye karşınıza hoş bir sürprizle çıkacak arkadaşlar. Evet. Çok fazla mücadele ettiğinizi görüyorum. Ee, özellikle altı ay ya da altı haftadır yine altı rakamı çıktı arkadaşlar. Önümüzde bir sürü engel, önünüzde bir sürü engeller çıkmış ve bu engeller gerçekten sizi çok yormuş. Ama artık güzel haberler yolda, cefasını çektiğiniz olayların sefasını çekme zamanı gelmiş. Bu hafta sonu e, uzak birisinden para ile ilgili sevindirici, adında A, N, İ harfleri var. Bu kişiden bir haber alacaksınız arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımızı da akıtalım. Evet, enerjiler biraz hafiflemiş görünüyor. Ee, şöyle söyleyeyim. İlişkisi olan ikizler, yengeç, aslan burçları ilişkilerini bir üst seviyeye taşıyacak. Ee, önümüzdeki on on beş gün içerisinde söz, nişan gibi yüzük töreni görünüyor arkadaşlar. Hakkınız hayırlısı olsun. Size şimdiden bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Mahkeme şurada çıkmış arkadaşlar. Hani hakim masaya vurur ya, <laughs> tokmak kalem derler. O ya, kalem ve tokmak yan yana çıkmış. Kalemi kırar ve vurur. O çıkmış arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Bakın. Evet.
Ee, mahkeme sürecinde olanların dava süreçleri olumlu yönde netleşecek. Önümüzdeki yine on on beş gün içerisinde görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslan, Koç, Yay etkili olan kişi net bir adım atarak sizinle iletişime geçecek. Yedili vadelerde adında soyadında bu kişinin yoğun harfler çıkmış. Uyanlar alın. Siz ve onun sanırım I, E, R, S, T, F, M arkadaşlar. Bayağı bir yoğun çıkmış. Genel kolektif açılım hepsini de söylemek istedim sizlere. Bu aralar duygularınız inişler, duygularınızda pardon inişler çıkışlar yaşıyorsunuz. Öyle görüyorum. Ailenizle çatışmalar yaşayabilirsiniz. Şurada da çok dikkat edin arkadaşlar. Bayağı bir karışmış ortalık görünüyor. Ee, aranızda kırgınlık yaşadığınız, şöyle çevirdiğimde eski kalmış. Bakın boynunu bükmüş birisi var. Evet, gördünüz mü? Evet. Ee, aranızda yani kırgınlık yaşadığınız eski bir arkadaşınızla barışacak olduğunuzu görüyorum. Bu kişinin adında ise şurada R, E, T harfleri var arkadaşlar. İkili ilişkilerinizde güven problemlerini bu aralar bu aralar nasıl söyleyeyim yoğun olarak yaşayabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. Yani güvensizlik, hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Öyle söyleyelim. Ani gelişmeler yaşayacaksınız. Kendinizi savunmak zorunda kalacağınız olaylar görünüyor şurada da. Ee, bir hafta içerisinde duygularınızdan çok mantığınızla hareket etmek isteyeceğiniz bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Size geçmişten acı veren bir kişiden etkileşim, iletişim alacaksınız arkadaşlar. Dedikten sonra kahvemizi dökmüşüz, silelim. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum, nacizane emeklerim karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Her gün izleyene özel bir kayfal açılımı yapıyorum. Ee, kanalımda kendinize uyanları almak için her gün sürekli beni takipte kalın arkadaşlar. Ve burçlar, burçlar için haftalık, aylık ve yıl olarak da çektim. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Ve bugün son balık burcunu çektim. Ee, yine haftalık burçlara başlayacağım. Onları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'den, Azerbaycan, Almanya'dan, Bulgaristan'da adını e, sayamadığım birçok ülkeden, Fransa, Hollanda, bana takip veren dostlarıma, ruhtaşlarıma çok çok buradan teşekkür ediyorum. Ee, buradan selamlarımı gönderiyorum hepsine. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. İyi ki varsınız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.